Peki Millet İttifakı'nın diğer partileri de DEVA gibi mi düşünüyor?
Ee, C H P gibi mi? Devam mı? Ha şey.
DEVA dedi ya, DEVA da destekliyor.
E, şey. E, hmm.
DEVA'nın eski TÜİK Başkanı DEVA da
Hayır, destekliyor demedim.
Hı hı hı.
Yani
ama olumlu buluyor diyorum. Yani peki diğer partiler ne düşünüyor?
Hı. Ben şimdi şey ne Abdülkadir Selvi gibi Millet İttifakı'nda çatlak <laughs> manşet. Yok çatlak değil de şöyle bir şey var. İttifakın sağ tarafı diyeyim. Hani bu parti ya da siyasetçi ismi de vermeyeyim ama İttifakın sağ tarafı şöyle düşünüyor.
Şimdi sağ tarafı deyince DEVA var, İYİ Parti var, Gelecek var.
Evet. Evet. Yani bir gün temas ettiğim hani daha sağa yakın şeyler.
Deva henüz katılmadı canım şeye.
Evet, evet katılmadı ama şey
Ama,
Evet, evet.
gayri şey olarak de facto demek istiyorum. <clears throat> Ya şöyle düşünüyorlar iktidarın sağ tarafı. Diyorlar Kemal Bey'in yaptığı şey yanlış. Şimdi sen oraya gidiyorsan ya girmeye gidersin. Gidip kapıda böyle bekletilmek bir zafiyet görüntüsü oluşturur diyorlar. Yani gidiyorsun sen orada içeri almayan kim? Ya bir memur. Bu ülkenin bir memuru kim ki diyorlar yani.
ama işte
Sen öyle algılıyor. Ben bu doğru yanlış bilmem. <clears throat> Diyorlar ki bu bir zafiyet görüntüsü oluşturdu. Şimdi sağ seçmenin gözünde de kim Kemal Kılıçdaroğlu ya buraya bile girmeyi beceremiyor diye algılanır diyorlar.
hayır. Ama Kemal
Ben
Şeyin içerisinde.
Bey buna da
katılmıyorum buna yani.
Ve diyorlar ki şu örneği
Ben katılmıyorum buna.
Kemal Bey Kemal Bey çok
verdi konuştuğum bir siyasetçi.
Murat geleceğim.
Celal Bayar'ın cenazesi örneğini verdi. Dedi ki Demirel'e de, dediler ki dedi Celal Bayar'ın cenazesinde ya protokol değer yok kusura bakmayın siz gelmeyin dediler. Topladı dedi işte bin kişiyi takır takır gitti o cenazede e, protokolde oturdu.
aynı şey değil.
Yapacaksan böyle yapacaksın yoksa niye gidip kapılarda kalıp öyle bir görüntü veriyorsun diye yorumlayanlar da var der sözümü bırakırım arkadaş.
Aynı şey değil. Aynı şey, çok özür dilerim. <laughs> Kemal Bey buna da cevap verdi. Ee, aynı şey değil. Ee, Kemal Bey dedi ki ben devlette bir çürümüşlük var diyorum hep dedi. Bugün bunu kanıtladık. Bugün devletin kurumlarının bağım, bağımsız olmadığını, çürümüşlüğü, siyasallaştıklarını, sadece bir yerden emir aldıklarını gördük.
Demir kapı kapandı.
Yani AK Parti AK Parti Genel Başkanı hayır
E tamam onu bilmiyor muyduk zaten? Bir de tabii şu da çok zor. Bugün TÜİK'in kapısına gidilse keşke bu Cumhurbaşkanlığı referandumunda o zaman Y S K'nın kapısına gidilseydi abi. Bu işte ıslak imzalı, mıslak imzalı.
ya ama öteki türlü de Nevşin. Peki sana bir şey soracağım.
Onu şimdi gidiyorsun. E belli alınmayacak.
Sana bir şey soracağım. Bir dakika şimdi, bir dakika.
Kapıda duruyorsun. Alındı mı? Alınmadı.
Bir şey soracağım.
Acayip bir görüntü. Evet.
Peki bir şey soracağım. Oraya iki bin tane C H P'li gitseydi, o parmaklıklardan tırmansalardı, bu kez Süleyman Soylu haklı çıkmayacak mıydı? Mekan bastınız, bilmem ne yaptınız diye. Olmayacak mıydı?
Diyorlardı ki o zaman hani böyle gidilmesi bir şey ol, bir hani seçmende böyle bir şey yaratmaz.
Ya bence onlar onlar bence kıskançlık yapıyorlar.
Daha böyle bir hani güçsüz bir lider e, imajı yaratır diye algı şey analiz
Bence İyi Parti İyi Partiler bence İyi Partiler İyi
İYİ Parti mi diyorsun?
yapanlar da var.
Partiler kıskançlık
Nevşin isim
İYİ
yapıyorlar.
vermedi ama ben, ben de İYİ Parti'yi anladım.
Partililer kıskandı mı?
Bunu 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 biz niye düşünemedik diye kıskandıkları için böyle yapıyorlar.
<laughs>
Bence gayet nezaket sınırları içinde gerçekleşmiş bir yer.
Ya da şöyle yapılsaydı o zaman belki daha kuvvetli gidilseydi, bütün liderler gitseydi. Niye bütün liderler de bu Millet İttifakı'nın liderleri beraber hareket etmiyor onu da anlamıyorum. O zaman Kemal Bey de Meral Hanım da hepsi gitsin.
Ya haklısın, onu diğer liderlere soralım.
Bir şeye belli değil mi? Yani şimdi böyle gidiyorsun yan, işte hani yanında Selin Hanım duruyor, işte yasa var almayacak mısınız?
Bizim buna cevap veremeyeceğim.
Kapıdaki güvenlik de yok almıyoruz falan diyor.
Aa tamam o zaman biz basın açıklaması yapalım diyorlar. İşte alınmadık falan. E tamam alınmıyor, döndü.
Sen galiba iyi, iyi Parti, İyi Partili kaynağına şey olmuşsun. <laughs> Hemfikir olmuşsun.
Hayır, ben şimdi işin iki tarafından da bakmaya
Yok yok.
Ben de Nevşin'in
çalışıyorum.
Abi bence
de,
İşin iki tarafından da.
bence
Nevşin biraz ben de senin aynı görüşte olduğunu düşünüyorum.
Çünkü diyorum ki hakikaten seç, hayır aynı görüşte değilim. Fakat diyorum ki acaba seçmenin hakikaten sağ seçmenin gözünde de böyle bir şey. Çünkü biraz da sağ seçmen hani güçlü lider sever ya, dediğini yapan, yaptıran şey.
e tamam da Kemal Bey sağ seçmenden değil sol seçmenden oy bekliyor.
Ama şimdi C H P bir merkez parti olmak istiyor.
Kemal Bey bütün Millet İttifakı'nı temsil ediyor artık bir anlamda baktığında.
Evet, hem öyle hem de bir, <clears throat> bir değil mi? Yani hem öyle hem de bir merkez parti olmak hedefinde benim anladığım kadarıyla C H P.
Yani yüzde yirmi beşlik bir dilimden yüzde ellilik bir blok oluşturdu.
Bence bence Meral Hanım reklam arasında bizi arayacak ve bu konudaki görüşlerini söyleyecek.
Hadi bak.
Ararsa tabii ki biz e, memnuniyetle görüşlerini
Tamam.
Telefonumuz açık.
bildiririz. Murat sen
En kötü